Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Öylesine Derin dizisinin üçüncü bölümünde olaylar bizi bekliyor olacak. Çünkü Meerab halen Murtasim'e karşı çok sinirlidir. Çünkü bu evliliğe dur demediği için ailesine ve Murtasim'e çok sinirlidir. Tabii ki de Murtasim'i suçluyordur. Çünkü bu olanların onun da bir payı olduğunu düşünüyordur. Tabii ki de Murtasim bu olaylara karşı, Meerab'ın sinirli tavırlarına karşı ve söylediği sözlere karşı çok ama çok sinirler ve kendini artık durduramaz. Hala da tabii bütün bu olayları izliyordur ve keyif alıyordur. Meerab en sonunda Murtasim'e çok ağır sözler söyledikten sonra Murtasim dayanamaz ve Meerab'a bir tokat atar. Tabii ki de Murtasim bunu yaptıktan sonra aşırı derecede pişmanlık duyar ama artık olan olmuştur. Tabii ki de Meerab'ın gerçek babası da bu olaylara şahit olmuştur ve çok sinirlenmiştir. Ama Murtasim'e şu anlık bir şey demiyordur. Tabii ki de Meerab bütün olayların üstüne bir de bunu yaşayınca bir şoka girer ve bayılır. Tabii ki Murtasim de anında pişmanlık duyar ama artık çok geçtir. Meerab kucağına bayılmıştır. Tabii ki Meerab uyandığında neler hissedecek, ne olacak, ileriki zamanlarda ne olacak diye pişmanlık duyar Murtasim ama çok geç olmuştur. Acaba Murtasim Meerab'a karşı buzullarını eritecek mi, duvarlarını indirecek mi? İlerleyen bölümlerde neler olacak? Yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere.